Herkese merhaba, ben AnılYusuf Oyundan Anıl. Bugün size Minecraft serverına nasıl girilir? Yani Hamachi. İlk önce Hamachi indirin, ben indireyim. Gezginler. Linkini atarım. Sonra buradan buna basıyoruz arkadaşlar. Şunu kapatayım. Şuna gireceğim. I P falan. Şimdi bekleyelim. Şimdi işlem başlamadıysa tıklayın. Tıklayalım. Hadi başlamadı. Tıklayın. Tıt. İniyor. İndim mi geliyorum. Şimdi arkadaşlar indi. Tıklıyorum. Çalıştır. Tamam. İnsin hemen. İndim mi geliyorum. Evet arkadaşlar indi. Ben aşağıya Hamachi'yi başlat deyin. Çevrim hemen yazalım buraya. Evet açıldı. Şimdi buradan mevcut bir A'ya kazın diyoruz. Sonra tıklayalım. Hemen A'larına bakalım. Neymiş? T otuz dört bir iki üç dört beş. Niye olmuyor? Olmuyor. İşte arkadaşınız böyle olacak. Gelecek, yapacak işte bu kadar. Hoşçakalın.